Ya hoşuma giden bir şeyler oldu. Yağmurun yağması buraya daha bir başka bir gizemli güzellik veriyor yani.
Ha. Güneş açması ayrı bir şey veriyor.
Evet. Bak şu suyun akmasını görüyor musun?
Aa bak biz Ramazan'da suyu buradan alıyoruz işte. Tam yerin içinden çıkıyor. Sen şimdi buraya iner misin çıkar mısın bilmem ben. Şurası. Kaynak.
Şuradan gelen su ya o ya.
Yok.
Aa, şuradan geliyor ya.
Yok yok. Bu, şimdi göremediğin için sen öyle sanıyorsun şimdi.
Oradan gelen su. Devamlı akıyor mu burası peki?
Oradan gelen su devam bakıyor. Buradan gelen suyu şimdi gittiği yeri gösteririm ben sana.
Doğrudur.
Bak su burası. Gel buraya gel. Şurası sağlam. Tam şuraya bas. Şuraya ayağını bas. Kamerayı şöyle biraz daha şöyle çıkar.
Aşağı düşer.
Şurası kaynadığı yer onun. Sen belki bir şey görünür mü görünmez mi bilmiyorum.
Evet.
Abi havuz gibi bir yer var ya. Şurada şöyle şöyle.
Hı hı.
İşte o şuradan geliyor. Bir göz buradan akıyor. Dağdan geliyor. Bir göz de içeride. Şurada var.
Hmm.
Dağdan geliyor. Ondan sonra böyle aşağı doğru atıyor kendini. Ha, buradan akan su. O nerede? Onu da göstereyim sana. Aktığı yeri göstereyim. Aha.
Ha, bu başka yerden gidiyor, doğru.
Bu geliyor buradan böyle kendini buraya atıyor. Bak. Kendini buraya atıyor.
Şunun güzelliğine bak ya.
Bak buradan geliyor. Bak sağ tepeden geliyor. Bak.
Evet ya. Şunun güzelliğini görüyor musun?
Gel geri. Geriye gel geriye. Geriden görüş daha çok açılıyor. Bak tepeye. Açılıyor orada. Orada daha yüksekten geliyor.
Sağ tepeden doğru geliyor.
Köpürdükçe oksijen. Köpürdükçe oksijen.
Evet. Tamam. Harika bir güzelliği var yani.
Bak sis çekildi şimdi dayımların evi komple şey oldu. Açıldı.
Tam net.
Aha. <clears throat> Köyde net oldu şimdi. Bak sis yok hiç şimdi hiçbir yerde. 5 dakikada toparladı kendini, aldı yukarı çıktı. Gülşen teyzemlerin büyüdüğü evi biliyor musun sen?
Ne?
Doğdukları büyüdükleri evi biliyor musun?
Ha, o tepedeki yer mi?
Ha şurada o dayımların evi. Şu dayımların evi. Hasret dayımların.
Bakarız oraya da bakarız. Resimleriz.
Oo sen karpuz armudu da yersin.
Yedim bir tane dün.
Yedin mi?
Hı.
Nasıl tadı?
Kocaman, kocaman şeye kadar.
Sen ufandan belki ufandan yemiştirsin.
Çok lezzetli. Bilmiyorum artık, soydular bir tane verdiler kardeşim.
Şöyle.
Bayağı ha. O kadar büyük değildi. Küçük.
<laughs> O ufak.
Portakal kadardı.
O ufak.
İri portakallar oluyor ya.
Ha.
Bir su da burada çağlıyor. Bak görüyor musun?
O aşağıya gel. Çekmek istiyorsan gelme. Buraya doğru vuruyor kendini.
Bir su da aşağıda çağlıyor.
Abi çalı çakıl gösterirse sana.
Ha, yok göstermez.
Bak.
Orası karanlık.
Şuradan hafiften görünüş var da bak abi bu boru var ya. Taş boru.
Ha, oradan çağlıyor. Tamam.
Ha. Buraya çağlayan diyorlar.
Çağlıyor. O devamlı mı akıyor burası?
İşte çağlayan varmış burada.
Hı.
Önceden. Suyu biraz kesilmiş işte yavaş. Çok az akıyor. O yukarıya doğru çakal kaşı diyorlar. Çakal kaşı. Çakal kaşı mı diyor artık kaşı mı?
Hı. Kaşı mı kaşı mı artık?
Ha. Eskiden bunların fırınları bunlar. <laughs> Ha.
Ha, eski fırınlar değil mi bunlar? Bak ne güzel. Eski fırınlar, eski fırınlar. Selamun aleyküm.
Selam.
Televizyonculuk oynuyoruz.
Hoş geldin enişte. Hayırlı olsun.
<laughs>
Selamünaleyküm.
Aleykümselam selam.
Harçlığı topladın ya. İyi Allah bereket versin kardeşim.
Gel abi gel.
Geliyoruz abi. Geliyoruz da. Nasıl geliyoruz? Benim ayak ıslandı. Onun ayak ıslanmadı da benimki ıslandı.
Ustamıza bir çorap vereceğiz ya. Gel ya. Orhan!
Yok yok çorap değil. Ben ayağımı çorabı çıkarayım ben.
Kapıya çık.
Aha.